Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
İyi günler arkadaşlar. 13. test sabit ivmeli hareket testiyle devam ediyorum. Birinci soru. Sürtünmesiz yatay yolda ilerlemekte olan K aracı X noktasına V büyüklüğündeki hızla geliyor. Ve bu andan itibaren düzgün hızlanmaya başlıyor. Araç X, Y, Y, Z, Z, T yollarını alma süreleri T1, T2, T3 oluyor. T1, T2, T3 arasında bir ilişki verilmiş görüyorsunuz. T1 en büyükmüş. Yani birinci aralıkta alınan yol zaman aralığı en büyük. T2 biraz daha az, T3 daha az. Bu yargılardan hangileri doğru olabilir şeklinde bir soru oluyor. Burada arkadaşlar zaten cismin hızı ileriye doğru artarsa, düzgün hızlanan bir hareket yaptığını düşünürsek bir cismin hız zaman grafiğini bu şekilde ne yapabilirsiniz? Verebilirsiniz. Eğer bu yolları arkadaşlar ilk zaman aralığını hadi büyük tutarsak 2T. Burayı ne kadar küçülttüğümü bilmiyorum ama 3T. Daha da küçüğü olsun. Hadi burası 4,5T olsun. Yani zaman aralığını giderek kısıyorum. O zaman ilk zaman aralığında alınan yol diğerlerinden ne yapabilir? Büyüklükçe eşit olabilir. Burada tam büyüklük görünmedi ama hani bu zaman aralığını 3T'de tutabilirim. Şöyle düşünüyorum. Şunları siliyorum arkadaşlar. İlk zaman aralığı çok büyük. Hani 3T kadar bir zaman geçsin. İkinci zaman aralığında bir 2T kadar zaman geçsin. 5T. Üçüncü zaman aralığında 1T kadar zaman geçsin. 6T. Gördüğünüz gibi buradaki alan D1 yolunu, buradaki D2 yolunu, buradaki de D3 yolunu gösteriyor. Alandan da görülebileceği gibi arkadaşlar yollar giderek küçülüyor. O zaman birinci öncülümüz zaten doğru olur. Eşitlik şeklinde yorumlamak mümkün olabilir mi? Yani zamanı ben küçülttüğümde sona doğru zaman daraldığında eşit olabilir mi? Yani zamanı ben yine küçülteceğim. Yani zaman ilişkisi değişmiyor arkadaşlar her zaman için. Bu yolları eşitlemek de mümkün müdür diye soruyor. Ben istersem bu yani grafiği daha dik tutarak ne yapabilirim? Zaman aralıklarını sona doğru birbirine eşit olacak hale getirebilirim. Yani ilk durumda belki birbirine eşit olmuyorlar ama hani D1, D2 hepsi D, D, D eşit olabilecek durum gerçekleşebilir mi? Evet, o da gerçekleşebilir. Sonuç olarak bu grafiğin eğimini daha da yükseltebilirim. Yani böyle düşündükten sonra grafiğin eğimi şöyle de gidebilir. O zaman ilk zaman aralığı mesela büyük olsa da arkadaşlar sonraki zaman aralıklarında eşit zaman aralığı veya daha dar zaman aralığı olsa bile şurada 3T, burada 2T, burada T olsun olsa bile burada daha sonra daha fazla alan olabilir. Yani ivmenin büyüklüğüne bağlı olarak arkadaşlar grafiğin altında kalan alan bakın şu alan şu alandan çok çok büyük olabilir. Bu haliyle de 3. bilgi de doğru cevap olabilir. Hepsi de doğru olabilir. Seçeneklerde arkadaşlar E seçeneğini ne yapabiliriz? Doğru kabul ederiz. 2. Doğrusal bir yolda hareket eden X aracına ait bir K niceliğinin zamana bağlı grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre 0 T zaman aralığında araç ile ilgili hangileri tek başına doğru olabilir deniyor arkadaşlar. Sabit hızlı hareket yapmıştır deniliyor arkadaşlar. K niceliğine bağlı olarak dediği için arkadaşlarım burada K niceliğini ben hız düşünürsem bu cisimde sabit hızlı hareket yapmış düşünebilirim. Düzgün yavaşlayan hareket yapmış mıdır acaba?
Olabilirlik sorularında dikkatli olmak gerekir arkadaşlar. Bunu ivme olarak düşünüyorum. Pozitif bir ivme olsun arkadaşlar şurada artı ivme. Artı ivme her zaman bir cismin hızlandığını göstermez arkadaşlar. Eğer biz bir cismin sola doğru eksi v hızıyla eksi x ekseninde hareket ettiğini, batıya doğru hareket ettiği durumda ivmenin de doğuya doğru olduğunu düşünürsek bu cisim hızının ivmeye ters olduğunu söyleriz ve bu cisim yavaşlayan hareket yapmıştır diyebiliriz. Yön değiştirmiştir diyor arkadaşlar. Olabilir arkadaşlar. Sabit bir ivmeyle pozitif yönde, yani şu şekilde giden bir cisim ivmesi sağa doğruysa eğer bu cisim belli bir süre sonra hızı sıfır olur. Yani şu eksi v ile gelen cisim bir müddet sonra hızını sıfırlar. Kırmızıyla göstereceğim. Artı ivme sağa doğru olduğu sürece burada bir kuvvet var anlamı taşımaktadır aslında. Sağa doğru bir kuvvetin etkisinde bu cisim. Sonuç olarak bu cisim önce durur, sonra bu kuvvetin etkisinde sağa doğru ilerleyen bir hareket yapar. Yön değiştirmiş de olabilir. Hepsi tek başına doğru olabilir. Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Dördüncü soru. Doğrusal bir yolda hareket eden X aracına ait bir K niceliğinin zamana bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafik yargılardan hangisi doğrudur? Hız zaman grafiği ise araç ve 0t zaman aralığında 5 kez yön değiştirmiştir. Yani burası hız zaman grafiği ise arkadaşlar 0t zaman aralığı şuradan şuraya kadar geçen zaman aralığı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hız zaman grafikleri arkadaşlar zaman eksenini şuraya çapraz var şu şekilde kaç kez kesmiş diye bakıyorum. 1 burada, 2, 3, 4. Her bir kesiş bir yön değiştirmedir arkadaşlar. 5. de artık durmuştur arkadaşlar. Bir daha yön değiştirmemiştir. 5 kez dendiği için bu ifade yanlış oldu. Konum zaman grafiği ise araç 0t zaman aralığına göre 4 kez yön değiştirdi. Arkadaşlar bu sefer bu grafiği ben x grafiklerinde arkadaşlar hep bükümler, eğimlerin değiştiği yerlerdir. Eğimin değişimi hızın değişimi, yön değişimi anlamına gelir. Yani eğim burada pozitifse burada negatif. Burada eğim pozitifse burada negatif, pozitif ve negatif. Yani büküm noktaları, konum zaman grafiğinin büküm noktaları arkadaşlar bize yön değiştirmeyi anlatır. Ama bunlar ters yönlerde de olmuştur. Yani eksiden artıya geçişler de bir yön değiştirmedir arkadaşlar. O zaman bunlar kaç defa olmuş? 1, 2, 3, 4, 5 defa olmuş. Ve bu da 4 kez dendiği için bu ifade de yanlış oldu. Konum zaman grafiği ise 0t zaman aralığındaki yer değiştirmeleri sıfırdır deniliyor. Evet, bu hareket konum zaman grafiği ise sıfırdan t'ye kadar arkadaşlar başladığı noktaya geri dönmüştür. Yani konum x sıfırda başlamış, bitiriş x sıfırda arkadaşlar. İlk konumu son konuma birleştiren doğruyu arkadaşlar bizim yer değiştirme doğrumuz o sıfır değerliklidir. Doğru cevap 3. öncül doğru cevap oldu. Doğru cevap C seçeneği oldu arkadaşlar. Beşinci soru. Bir araç hız zaman grafiği ile ilgili yorumu ile ilgili yargılardan hangileri doğru olur diyor. Grafik zaman eksenine yaklaşıyorsa arkadaşlar bir hız zaman grafiğinde zaman eksenine yaklaşıyorsanız hız değerleriniz küçülüyor, sıfır oluyor demektir. O zaman araç yavaşlamaktadır diyor. Doğru. Bu tersten de olsa doğru. Yani bu araç pozitif yönde olabilir ama eksi yönde de bu şekilde yorum yapılabilir. Grafik zaman ekseninde paralel iken araç durmaktadır. Arkadaşlar zaman eksenine paralel bir hız varsa bu hızın sabit olduğunu, değişmediğini anlatır. Diyelim ki 5 metre bölü saniyelik bir grafiğimiz olsun burada. 5 metre bölü saniye. Bu hız 5'te hep sabit kalmış anlamı vardır. Yani bu da zaman ekseni olsun.
Sabit hız harekettir. Hayır, araç durmamak. Grafik zaman ekseninin üstünden altına geçerse de araç yön değiştirmektedir. Evet arkadaşlar, bir hız zaman grafiğiyle çaprazvari grafiği keserse boydan boya zaman eksenini keserse şu şekilde gelip o zaman bu yön değiştirmiştir. Artıdan eksiye geçmiş olabilir ya da eksiden artıya geçmiş olabilir. O zaman bu hareketler zaman eksenini kesen hız zaman grafikleri, çapraz olarak kesen hız zaman grafikleri yön değiştirmeyi anlatmaktadır. Cevap 1-3 olacak. C seçeneği doğrudur arkadaşlar. 7. soru. Doğrusal yörüngede hareket eden KL araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 0T zaman aralığında KL araçlarının niceliklerinden hangileri birbirine eşit olur diyor. Arkadaşlar 0T zaman aralığında KL araçlarının ivme büyüklükleri eşittir deniliyor. İvmeler arkadaşlar hız değişimi demekti. Delta V bölü delta T'ydi. Birim zamandaki hız değişimine ivme diyorduk. İvme hız değişimiyle orantılı bir büyüklüktü. İkisi de T süre içerisinde hızını V kadar değiştirmiş. Bu azaltmış. Arkadaşlar K cismi azaltmış. L cismi de o zaman aralığında V kadar aynı şiddette ne yapmış? Artırmış. Dolayısıyla birinin ivmesi eksi ise öbürünün ivmesi artı A kadar olacaktır. Yani bunların ivmeleri V bölü T kadar olacak. Hız değerleri V kadar değişmiş, zaman da T olmuş. Dolayısıyla ivme büyüklükleri aynı mıdır? Evet. Yer değiştirmelerin büyüklükleri de aynıdır arkadaşlar. Neden? Aldıkları yolları biz grafiğin altında kalan alan olarak değerlendirirsek bu birinci K aracımız için diyelim ki maviyle gösteriyorum XK olsun, L için XL olsun. Grafik parçasıyla zaman ekseni arasında kalan bölümler bizim yer değiştirmemiz XK ile XL eşittir. Her ikisinde de arkadaşlar V çarpı T bölü 2'lik yol alınmış olduğunu görebilirsiniz. Çünkü V'den 0'a kadar ortalama hızımız ya da bu dikdörtgenin alanını değerlendirirseniz ne yapılabilir? Yola ulaşılır. Bu alınan yolda arkadaşlar VT bölü 2'dir. Zaten yer değiştirmenin büyüklüğü yol demektir. 1-2 doğrudur. Ortalama hızları dediği için arkadaşlar vektöreldir. Hız vektörel olduğu için ortalama da alsanız siz birinci aralıktaki K aracının hızı hep pozitif değerlerdir. Ortalaması artı V bölü 2'dir. L aracının hızı eksi değerlerdedir. Onun ortalaması eksi V bölü 2'dir. Sonuç olarak bu hız değerleri vektörel olduğu için hızlar dediği için eşittir diyemeyeceğiz. Ama süratler deseydi bu soruda 3'ü de kabul eder, cevabı E diyebilirdik. Bu haliyle cevap B seçeneğidir. 8. soru. Doğrusal bir yörüngede hareket eden bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın hız zaman grafiği grafiklerden hangileri olabilir deniyor. Bu aracın arkadaşlar ivmesi önce pozitif bir ivme, sonra negatif bir ivmedir. Yani cismin üzerinde ne yönde hareket ettiğini bilmiyoruz. Ama cisim pozitif yönde giderken V hızı pozitif olsun. Bir pozitif ivme var öncesinde, sonra da bir negatif ivmenin etkisinde. Önce hızlanacak. Hareket eden aracın önce bir hızlanması, sonra da yavaşlanması gerekiyor. Hızlanma orada da yavaşlama anlamına geliyor. O zaman düzgün hızlanan bir araç görüyorum. Diyelim 2V'ye çıktı, sonra tekrar aynı hıza düşecektir aynı süre içerisinde. Doğru bir cevap. İvme zaman grafiğinin alttaki olanlar Hız değişimini ifade eder. Buradaki hız değişimi AT ise ikinci aralıktaki hız değişimi eksi AT'dir. Artış ne kadarsa azalış da o kadar. Birinci grafiği doğru olarak değerlendiriyorum. İkinci grafiği de arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar burada hız değerleri ne yapmış? Artmış. Hız değerleri artmış. Ne kadar artmış? AT kadar ama yine artmaya devam etmiş. Yani sıfıra düştükten sonra yine artmış. O zaman bu grafik ne yapamaz? Benim aradığım grafik olamayacak. Üçüncü grafiğe bakalım arkadaşlar. Aracımızın hızı eksi V'di biliyorsunuz. Bu araca siz eksi V hızıyla giden araca artı AT kadarlık bir alan eklerseniz hızı sıfıra düşebilirsiniz. Eğer eklediğiniz alan artı AT 1V'lik, 1 artı V'lik bir hıza eşdeğerse eksi V üzerine 1 artı V eklemiş olursunuz. Hızınız sıfıra düşer. Hızın sıfıra düştüğü de yer T anıdır. T anında hızınız sıfırdır. Ama bu hıza tekrar bir eksi AT eklerseniz bu sefer eksi V eklemiş olursunuz. Ve sonuç olarak da 2T süresinde hızınız eksi V olur. Bu değerde tekrar eksi V gelmiş. Bu haliyle cevap 1,3 olmuş oldu. Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar.